Geç kaldık. Annem telefona çıkmadı.
Beraberken zaman öylesine çabuk geçiyor ki. Affet, benim yüzümden geciktin.
Herhalde annem işe gitmiş olacak.
Bizimkiler nişan nikah tarihini bile tespit etmişlerdir.
Hemencecik mi?
Elbette. Biz nasıl birbirimize yıldırım gibi aşık olduysak, onlar da kendilerine düşen vazifelerini aynı süratle yapmaları şart. Unutma, bütün olaylar, bütün tesadüflerle Tanrı bizi birbirimize itiyor.
O kadar mutluyum ki.
Hadi, seni evine götüreyim.
Anlattıkların çok feci şeyler. Tevekkeli Semra geldiğinde sevinçten deli olurdun her sene. E, izin de almadın işten.
Ama gelmeden önce yazar, iznimi alırdım. Bu yıl vaktinden evvel geldi. Patrona söyledim, bırakmadı. Oh Suzan!
Adamcağıza çok kötü muamele etmişsin.
Gerçeği söylemedim ama rol yaptım ona. Bu evliliğin imkansızlığına inandırdım. Kendimi satılık bir lekeli kadın gibi gösterdim ona.
Sen şu işe bak.
Düşün, Cemil hala kalbimde sakladığım insan. Onu hala ilk günkü gibi seviyorum. Karşı karşıya geldiğimizde bunu daha iyi anladım. Yıllar yılı vücuduma Cemil'in hayalinden başka erkek eli değmedi. Bu büyük sırrı açıklamamak için adi bir fahişe rolü oynadım. Öldüm ben Suzan, bittim, tükendim.
Annesi hayır mı dedi?
Evet bile dese senin hayır cevabını vereceğin bir kadın, bir bar kadını. Belki de bir fahişe.
Olamaz baba, böyle bir şey olamaz. Ne olursa olsun onunla evlenmek mecburiyetindeyim.
Anası onu seninle evlendirmektense barda çalışmasını tercih edecek kadar şaşkın bir kadın, bir salak. Ayrıca senin de kendini bir erkeğe bu kadar çabuk teslim eden bir kıza pek güvenmemen lazım.
Bizim birbirimizin oluşu ne benim kötülüğüm, ne de Semra'nın hafif bir kız oluşu baba. Kaderin bize bir oyunu, belki de bir mucize.
Mucize ne annenin alnındaki lekeyi siler, ne de kızının karakterini değiştirir. Armut ağacının dibine düşer. Fahişenin kızından bir melek çıkmaz.
Hayır baba, hayır. İnanmıyorum size. İlk defa dinlemeyeceğim sizi. Çünkü Semra gördüğüm en altın kalpli kız.
Bu yeni elbisemi Faruk görse ne der acaba? Kim bilir, belki bu kadar mini giymemi istemez. Ne yapalım, o istemezse ben de giymem.
Biraz naz ediyor ama... Abine Kazanova Osman derler, ne haber?
Bilirim, kaçmaz elinden, sonunda tavlarsın.
Bu ne sürpriz Faruk! Öyle sevindim ki geldiğine. Hiçbir şey beni bu kadar memnun edemezdi.
Memnun mu yoksa rahatsız mı?
Ne rahatsız etmesi, sevinçten uçtum. Seni ayrıldığım anda özlemiştim. Sözde seninle konuşup dans ediyordum. Hayaline bile razıyken birden seni gördüm.
Benim hayalimle mi yoksa beni görünce kaçan sevgililerinle mi? Hiç kimse namuslu rolünü senin kadar inandırıcı oynayamaz.
Neler söylüyorsun Faruk?
Hadi göster yalancılıktaki ustalığını. Anam namusludur de, yap o eşsiz sahtekarlığını. Az önce sevgililerim burada değildi, kimse kaçmadı, sen rüya görmüşsün de. Cevap ver! Kandıracak benden başka insan bulamadın mı yeryüzünde?
Sus Faruk! Hayal görüyorsun sen. Anneme bana iftira atıyorsun, günah!
İftira ha? Peki annen nerede?
Fabrikada.
Beni çalıştığı fabrikaya götürür müsün?
Bilmiyorum ki yerini.
Şimdi oraya gidiyorum. Benden gelmek cesaretini gösterebilir misin?
Anne!
Demek annen o.
Evet.
Kıymetli annenizle teşerrüf etmek için ona şampanya mı ikram etmem lazım? Bu kadın babamın evlenme teklifine hayır dediğine göre bir gün gelir ki seni de satmayı düşünür.
Semra!
Benden ne istiyorsun?
Kaçmadan önce bana hesap vermen lazım Semra.
Neyin hesabını Faruk? Aramızda konuşacak şey kaldı mı?
Senin kalmamıştır belki ama benim var. Kalbimdeki kin içimde kalırsa rahat edemem. Mecbursun beni dinlemeye.
Vurduğun tokat yetmedi mi?
Onun suratındaki masumluk maskesini düşürmek için vurdumdu.
Yetmediyse gene vur Faruk. Hakaretlerinle beni kırmakla rahatlayacaksan konuş. Hazırım dinlemeye.
Sadece kendi rahatlığım için değil, bir daha başka erkekleri oyuncak etmemen için konuşuyorum.
Ben seni oyuncak etmedim ki Faruk. Sadece sevdim. Hem de delice. Bütün kalbimle.
Hangi kalbinle?
Yalvarırım, yeter, yeter bu işkence. Annem kötü bir yoldaysa benim günahım ne?
Hala, hala aptal yerine koyuyorsun beni. Yalancılık ruhuna işlemiş. Ama boşuna yorma kendini, masken düştü. O temiz yüzün ardındaki iğrenç yaratığı görebiliyorum artık. Babam söylediğinde inanmak istememiştim. Haklıymış. Fahişenin kızından melek çıkmaz. Allah'ın cezası kadını...
Sus Faruk. Anneme daha fazla hakaret ettiremem. Ne olursa olsun annem o benim.
Senden başka cevap beklenemezdi. Allah ikinize de yeni hayatını mübarek etsin. Ama rahatım artık. Hayatında sana ilk dokunan erkek ben değilmişim. Eğer yalan bile olsa, beni ihmal ettin, evlenmek zorundasın dersen, aldatılmış olma bahasına dahi seninle evlenmeye hazırım.
Teşekkür ederim Faruk. Aldatılmış değilsin. Seni hala dünyalar kadar seviyorum ama... beni böylesine kötü gören bir erkekle evlenmektense ölmeye... hatta anam gibi bir bar kadını olmaya razıyım.
Eve geleceksin değil mi?
Maalesef.
Çekinme. Cüzdanımız şişkin, elimiz açıktır. Herhalde pişman olmazsın.
Paranız fazlaysa onunla çocuklarınıza bir hediye alın beyefendi. Ben kimsenin evine gidemem. Semra! Ne işin var burada? Cevap ver, böyle adi bir yere yalnız başına nasıl gelebilirsin?
Kızının sadece gelmesine şaştığım bir yerde sen nasıl çalışabilirsin?
Oh, Semra!
Demek yıllardan beri çalıştığım fabrika burasıymış.
Yeter, sus şimdi, sonra anlatırım.
Neyi anlatırsın anne? Beni sarhoşlarla yatarak kazandığın kirli paralarla okuttuğunu mu?
Affedersin yavrum, sana ilk vuruşum bu, elimde olmadı.
Keşke hep vursaydın anne, her gün dövseydin. Attığın dayaklarla vücudum çürükler içinde kalsaydı. Ama bana fahişenin kızı damgasını vurmasaydın. Keşke beni okutacağına hizmetçilik, çamaşırcılık ettirseydin.
Semra!
Elimde senin bar paralarınla alınmış bir diploma alacağına... sevdiğimin yüzüne utanmadan bakabileceğim bir şerefim olsaydı. Sen asıl tokadını yüzüme değil, mutluluğuma indirdin anne!
Dur Semra, sözlerinle yaraladın yeter. Bu konuşmalarınla beni öldürmek, kahretmek mi istiyorsun?
Ölmen neye yarar? Kaybettiğim aşkımı, umutlarımı, yıktığın hayallerimi geri getirebilir mi? Daha temiz bir işte çalışamaz mıydım?
İnan Semra, kirli bir işteyim ama tertemizim.
Güldürme beni anne.
Hayatı, kaderin insanlara oynayacağı oyunları bilmiyorsun Semra. Daha çok toysun.
Neyse, bırakalım artık bu acıklı lafları da konumuza dönelim. Beni istemeye gelen Faruk'un babasına hayır demişsin. Kızımı veremem demişsin. Neden anne? Niye? Benim namuslu olduğumu kıskandığın için mi?
Semra, kızım, yalvarırım sus. Evlenmeniz imkansızdı.
Neden anne? Seçtiğim erkek dünyanın en mert, en iyi insanıydı. Öylesine dürüsttü ki... az önce senin sarhoş masalarına eğlencelik olduğunu gözleriyle gördüğü halde... İstersem hala benimle evlenebileceğini söyledi.
Hayır, hayır, hayır! Evlenemezsin. Evlenmeni istemiyorum onunla.
Senin iç yüzünü gördükten sonra fikrimi değiştirdim anne. Gidip Faruk'a ayaklarına kapanıp yalvaracağım. Beni affetmesini, benimle evlenmesini söyleyeceğim. Ve sen buna hiçbir zaman mani olamayacaksın.
Semra!
Beni artık arama anne.
Semra! Semra, dur beni dinle! Semra!
Anne! Anneciğim! Canım annem! Affet beni!
Faruk'la asla evlenmeyeceksin.
Söz veriyorum anneciğim. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Yeter ki sen iyi ol. Anneciğim!